Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kısıtlı bir zamanımız vardı. Misafirimizle birlikte böyle bir gezintiye çıkalım dedik. Yine zeytinliklerdeyiz arkadaşlar. Ee, umarım güzel buluntular çıkar. Videonun sonunda keyif alırsınız. Ve videoyu izledikten sonra abone olursanız, beğenirseniz, bizi yönlendirmek için yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdi şöyle bir sinyal aldım. Onu bir paylaşayım dedim. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk üçe kadar değişiyor otuz ikiden itibaren. Kovan da çıkabilir. Böyle baktığınızda da yirmi dokuz, otuz, otuz dörde kadar çıkıyor. Muhtemelen bir on beş santim derinlik var. Tam şurası. Bakalım ne çıkacak. Bir on beş yirmi santim. Daha derin vurabilirsin. Aynen. Buraya ilk defa geliyorum arkadaşlar. İlk defa geziyorum buraya. Bakalım neler çıkacak. Baktığınız zaman yüzeyde hafif kiremit parçaları mevcut. Gözlemleyebiliyorum. Bakalım çıkış olabilir. Bir temizlersen toprağı. Aynen. Bakalım çıkmış mı? Çıkmış arkadaşlar. Ama demire döndü. Arkadaşlar şöyle toprağı bir şey yapalım. Başlangıç videosu çok da güzel olmadı açıkçası. Demire döndü arkadaşlar. Demire döndü. Hiç bakmaya gerek yok ama bir al bakalım orayı da. Şöyle kiremit parçası arkadaşlar. Evet. Güzel sinyal veriyordu ama niye demire döndü anlamadım. Bir bakalım. Bir bakalım.
Burada bir yerde arkadaşlar. Hemen şöyle elimizle bir bakalım. Dur, hiç oynama. Dur dur dur, dur. Çekme onu. Büyük ihtimal onda. Burada. Şöyle şu küçüğü bir tut bakalım. Bunun içinde. Onu at. Onu atabilirsin. Şöyle şunun yarısını sana vereyim. Bakalım. Bunun içinde. Sallaman gerekiyor başlığa doğru. Yok. Onları atabilirsin. Şunu vereceğim ben sana şimdi bir kısmını. Burada. At onlara. Şöyle siz de görün arkadaşlar. Burada. Şu elimdekilerden birinden. Atma onları. Onun içinde olabilir. Salla bakalım. Sen salla. O. Ne o?
Kurşun galiba.
Bakayım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Eski bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yeni bir şey. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bir sinyalde buradan aldık. Onu paylaşmak istedim. otuz beş kırk altı aralığında veriyor. Yüzeye yakın. Çok şey değil. En fazla on santimdedir. Bir kazalım bakalım ne çıkacak. Yağmurlar yağdığı için toprak hala ıslak çamur vaziyetinde arkadaşlar. Çapaya hemen dolanıyor. Bir bakalım, çıkmış olabilir. Çıkmış. Hemen pointer'la bir bakalım. Veya tezek halinde çıktı. Başlığa tut böyle. Ama elinden şeyi çıkartman lazım, bir şeyi. Hangi eline yapacaksan.
Şu.
Ee, bir bak, sırayla bir bak. Aynen. Daha hızlı sallayabilirsin. Tamam. Aç bakalım. Ya bence yani çok iyi bir malzeme. Açtığını şey yap, salla.
Dur abi, burada bir şey çıktı.
Oo. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne bu? Traktör parçası falan mı yoksa?
Daha çok bir düğme gibi.
Yeni mi eski mi?
Yani görünüşe göre
Şöyle net diyeyim arkadaşlar. Görünüyordur umarım. Eldiven vereyim mi sana, ister misin?
eski bir şey.
Bakayım.
Gerek yok. Eski bir şey gibi.
Hmm, yok. Yeni bir malzeme değil. Traktör malzemesi hiç değil.
Biraz daha silebilir misin?
Yok. Gerek yok. Bakır bir malzeme arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yani düğme desem düğme de değil yalnız. Bakır bir malzeme. İkinci kazı, ilk buluntu. Bir dahaki net sinyalle görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bir sinyal daha aldım. Az önce kazdığımız nokta şurası. Yani beş altı metre mesafe var. Bakalım sinyali paylaşayım. Şöyle yirmi iki, yirmi üç, yirmi altıya kadar çıkıyor. Muhtemelen bir ince bir şey. on beş santim falan, yirmi santim derinde. yirmi santim yoktur. İnce olduğu için on beş santim.
Şöyle mi?
Aynen orası. Bir on beş santim var.
Orada bir şey çıktı.
Ne gibi? Ee, şey. Rakı kapağı mı? Şöyle göstereyim bir saniye arkadaşlar. Rakı kapağına benziyor ama. Yok, rakı kapağı değil ya bu arkadaşlar.
Üzerinde de işaretler var.
Ee, desen var aynen, bir saniye. Oo, bu muhtemelen yüzük olabilirmiş. Yani büyük ihtimal yüzük arkadaşlar. Şuradan anlıyorum. Buraya doğru inceliyor. Aynen, yani büyük bir ihtimal gümüş arkadaşlar. Yüzükmüş bu. Kırılmış. Yani çıktığı yerde en fazla on santimdir. Kırık olmasaymış güzel bir şeye benziyormuş. Şimdi gümüş olduğu zaman böyle tertemiz çıkıyor. Para da olsa. İçinde herhangi bir yazı falan yazıyor mu? Yeni bir şey mi? Yok. Yeni olduğunu zannetmiyorum. Eski bir şey. Gümüş parçası. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üzerinde ne varsa artık. Arkadaşlar şuradan da bir sinyal aldım. otuz yedi otuz sekiz.
kırk yediye kadar çıkıyor. Bir bakalım buraya. Kurşun da çıkabilir. Domdom kurşunu, tek kurşun dediğimiz. Para da çıkabilir arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Acayip parazit yapıyor yalnız. Biraz sol, senin sağ tarafın. O derinlik yeterli. Heh. Tamam, toprağı bir çek bir bakalım bakalım. Çıktı. Büyük bir ihtimal kovan olabilir diye düşünüyorum ben. Bakalım. Bunda şöyle bir bakalım. Ben gördüm. Oo. Muska dediğimiz atlara takılan şey arkadaşlar. Bakır bir malzeme. Kurşun olabilir mi dedim ama.
Temizleyebilirim abi.
Yok, temizlenecek çok bir tarafı yok. Oymuş. Şöyle bir daha gösterelim. Aynen, bakır bir malzeme. Atlara takılan. Bir dahaki net sinyalle görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kazdığımız yer burası. Burada da bir sinyal aldım. Hızlı davranmamız lazım. Zamanımız yok. Güneş batıyor. Çok kısıtlı bir zamanımız. otuz yedi otuz sekiz veriyor. Tam burası. Şurası. Bakalım ne çıkacak. Daha para çıkartamadık arkadaşlar. Umarım bu paradır. Sinyal güzel bir sinyal aralığı. Sevdiğim bir aralık. Para çıktığı zaman orta yollu paralar çıkıyor böyle. Gramajı beş altı gram, yedi gram olan paralar çıkıyor. Muhtemelen yeterli. Bir bakalım. Biraz şöyle şuraya alman gerekecek. Burada. Dur bakayım. Ee, burada da bir sinyal var.
Önce hangine bakalım.
Yani normal şartlarda Aa, kırk bir falan. Bakalım şuraya bir pointer'la bir bakalım. Normal şartlarda kazacağım yerin etrafına ben bakarım arkadaşlar. Bakmak gerekiyor çünkü. Ee, burada bakmadık.
Tam şurada. Şöyle göstereyim. Bakalım. O, o onda. Bir başlığa tut bakalım. Nasıl yani? Bir daha bakayım. Nerede o toprak parçası? Ver bakayım. Allah Allah. Şunu alalım. Çepini bir al.
Buldum.
Ne?
Şöyle bir şey.
Nereden aldın o toprağı?
O küçük toprağın devamındaki küçük yer.
Ha. Bu da yine görünüyor mu? Görünüyor. Şöyle şu düz olan kısmına bir bak bakayım, yazı çizi var mı? Arka tarafında. Aynen.
Dümdüz.
Yok. Arkadaşlar bu da ve yine muhtemelen e, muska. Hayvanlara takılan muska gibi bir şey. Yani hayvanların eğerinde falan olan bir şey muhtemelen ama eski bakır. Hemen canlı canlı şu sinyali de alalım. Tam burada. Evet. Oo, solucana zarar vermeyelim ama bak. Onlar doğanın koruyucusu, savaşçısı. Onlar olmazsa hayat bizim için daha zor olur arkadaşlar. Solucanı al, yan taraftaki şeyi atsana. Çukura atsana.
Şöyle bıraktım.
Heh, bakalım bir. Hala orada. Kenarlara doğru da şey yapabilirsin, açabilirsin hafiften. Aynen. Tamam, yeterli. Bakalım. Burada bizimki. Ama bu çukurda da sanki ufak da olsa bir şey var gibi. Bunda değil. Bunda değil.
Büyük olan sanki.
Bunda değil. Bunda değil.
Bunda. Bir daha bakalım. Bunda. Şöyle bir parçalayalım. Bunda değil. Bunda değil. Hadi bu sefer para çıkar umarım. Bunda değil. Hala bunda. Şöyle bir gözlü kontrol. Herhangi bir şey yok. Şöyle parçalayalım. Bunda. Bak bakalım, tut. Değil. Ben gördüm arkadaşlar şurada. Günümüze ait bir şey. Muhtemelen parfüm şişesinin bir parçası gibi bir şey. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kazdım hemen yüzeysel. İki diş değersize attı. O yüzden video açmadım. Zaten biliyorsunuz ben video açmadığım zaman para çıkıyor. Bir göstersene tam olarak neredeydi? Ben parayı görünce, ha şurada arkadaşlar. Parayı görünce hemen video açtım arkadaşlar. Burada daha önce gezdim. Biz bu arada mekanı değiştirdik. Çok Osmanlı bulmuştum buradan arkadaşlar. Bizans da bulmuştum. İnce bir para. Zaten on sekiz yirmi aralığında veriyordu. Belli mi ne oldu?
Burada bir şeyler var ama yıkanması lazım.
Bakayım ben. Şöyle ince bir para arkadaşlar. Temizlenmesi lazım. Temizlemeye vaktim olursa gösteririm. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Arkadaşlar şurayı kazdık. Aşağı yukarı bir dört metre falan. otuz beş otuz altı bir on beş santim derinde. Tam şurası. Bakalım. Daha önce dediğim gibi burayı gezdim ben arkadaşlar. Az önce gezdiğimiz yere ilk defa gitmiştim. Hem keşif amaçlıydı. <coughs> Ee, biraz daha. Heh, öne doğru. Oradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani at muskası falan filan. Bir tane gümüş bir yüzük parçası çıktı. Parçalanmış. Bakayım ben. Ama burayı daha önceden bildiğim için hemen buraya geldim. Yakın bir yer. Çıkmamış daha burada.
Biraz o yukarıya doğru. Heh. Ben sana eldiven al dedim. Tiken var, bilmem ne var. Akrebi var, yılanı var. Burada arkadaşlar hemen pointer'ı açalım. Hızlı davranmamız lazım. Akşam oluyor. Şu. Neymiş bu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Eski yine artık atlara mı takılıyordu, hayvanlara mı takılıyordu? Eski bir şey arkadaşlar. Zincirler de var. Şöyle. Bir dahaki sinyalde görüşmek üzere.